أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dünyevi mutlulukların hakikati nedir? Bunu beyan ederek ve de dünyanın çekiciliğinden uzak durmaya teşvik ederek Vaad Mesih ve Mehdi Aleyhisselatu Vesselam 30 Ocak 1898'de şöyle buyurmuştur. Dünyevi ve dünyevi mutlulukların aslı oyun ve eğlenceden fazla bir şey değildir. Gelip geçicidir ve birkaç günlüktür. Bu mutluluğun neticesi şu olur ki insan Allah'tan uzaklaşır. Ancak Allah'ı tanımaktaki lezzet öyle bir şeydir ki onu ne gözler gördü, ne kulaklar duydu, ne de hisler hissetti. O yarıp çıkan bir şeydir. Ondan her an daha önce görülmemiş yeni bir mutluluk meydana gelmektedir. Allahu Teala ile insanın özel bir bağı vardır. İrfan sahibi kimseler, beşeriyet ve rububiyet ilişkisi konusunda çok etraflı açıklamalar yaptılar. Eğer bir çocuğun ağzı taşa yapıştırılırsa, acaba aklı başında birisi o taştan süt çıkacağını ve çocuğun doyacağını düşünebilir mi? Tabii ki de hayır. Aynı şekilde insan Allah'ın huzuruna kapanmadıkça, onun ruhu kendinden geçip hiç yahut hiçe benzer duruma gelmedikçe rububiyetle bağ kuramaz. Çünkü rububiyet bunu gerektirir. İşte o zamana kadar insan manevi süt ile gelişemez. Lehv, yani Arapça lehv kelimesine yiyip içmek ile ilgili bütün lezzetler dahildir. Onun sonucuna bakın. Şişmanlıktan başka nedir ki? Zinetler, binekler, güzel evler ile övünmek veya iktidarı ve hanedanı ile gururlanmak, bütün bunlar sonucunda bir nevi hakir görme duygusu oluşur ki bu eziyet verir ve insanı mutsuz ve huzursuz eder.
La'ab yani Arapça lab kelimesine kadınlara duyulan arzu dahildir. Fakat bütün bunlar Allahu Teala ile hakiki bir aşk oluştuktan sonra olursa işte o zaman rahat üstüne rahat, lezzet üstüne lezzet nasip olur. O kadar ki marifeti hakka yani Allah hakkında gerçek irfan kapıları açılır ve insan ebedi ve yok olmayan bir rahata kavuşur ki orada temizlik ve saflıktan başka bir şey yoktur. Lezzet Allahu Teala'dadır. Onu elde etmeye çalışın ve onu bulun. Çünkü gerçek lezzet odur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim. İnnaka hamidun mecid.